Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Mert Ramazan Demir'in set çıkışı hayranlarıyla yeni görüntüleri ortaya çıktı. Tabii ben de bu yeni video ve fotoğrafları anında sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.